Genel izleyici için uygundur.
Ben Doktor Burak Tuncer. Bugün sizlere kaş ekiminden bahsedeceğim. Özellikle gençlik yıllarından itibaren kaşlarını seyrelten, kaşlarını aldıran kadınlarda toplumda kaş küsmesi olarak adlandırılan olay meydana gelmektedir. Artık gelişen teknolojiyle beraber çok doğal kaş görünümüne kaş ekimi ile beraber kavuşmak mümkün. Peki kaş ekiminde doğallığı belirleyen faktörler nelerdir? Öncelikli olarak iyi bir planlama yapılması lazım. Kişinin yüz anatomisine uygun olarak belirlenen, altın oranda planlanan kaş ekimi 6-7 ay içerisinde doğal bir görüntü oluşturur. Geçici trendlerle tahrip olmuş kaş yapısı veya kişinin yüzüne uygun olmayan kaş şekli kaş ekimi yöntemiyle doğal bir şekilde düzeltilebilir. Kaş ekimi operasyonu 3-4 saat süren bir operasyondur. Başında uygulanan sedasyon ve operasyon sırasında uygulanan lokal anestezi sayesinde herhangi bir ağrısızı olmadan konforlu geçen bir operasyondur. Operasyon sonrasında bir hafta 10 gün boyunca çok ufak kabuklanmalar olabilir. 10. günden sonra ise kabuklanmalar artık ortadan kalkar. Kaş ekiminde kullanılacak kıl kökleri saç donör bölgesinin uygun alanlarından tercih edilmesi gerekmektedir. Kaş ekiminde kullanılan saç kökleri saçın doğal yapısından dolayı ilk sene hızlı uzayabilir. Birinci yıldan sonra kaş bölgesine adapte olan kıl kökleri artık diğer kaşlarla beraber eş zamanlı uzamaya başlar. Kaş ekiminde doğru açılanma çok önemlidir. 10-15 derecelik yatay açılarla açılan kanallar doğal bir sonuç için en önemli püf noktalarından bir tanesidir. Operasyondan 7-8 ay sonra nihai sonuca ulaşılır. Açılarıyla, yönleriyle, sıklığıyla doğru planlanan, tecrübeli eller tarafından gerçekleştirilen kaş ekimi 7-8 ay içerisinde çok doğal bir sonuç oluşturur. Yüzümüzün karakteristik yapısında ve mimiklerimizin vazgeçilmezi olan kaşlarımız, yüz estetiğimizin en önemli parçalarından bir tanesidir. Herkese sağlıklı günler diliyorum.